Neden Halk TV bir operasyon kanalı dedim? Çok basit. Kemal Kılıçdaroğlu, Şaban Sevinç'in kendisine karşı Halk TV'yi kullanmasından sonra haklı olarak Şaban Sevinç'in siyasi mühendislik yaptığını düşünerek Halk TV'ye yönelik katkısını kesti Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Orada Deniz Baykal'ın kızı göreve geldi ve kendilerinin olmayan, aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin olan kanalı, hepimizin alın teri olan kanalı, ben ve benim gibi ücret almadan çalışan insanların olduğu kanalı 2 milyon dolara Cafer Mahiroğlu'na sattı. Hatta Cafer bana sormuştu, ya kanalı ben alayım demişti. Ben de Aslı Hanım'ın telefonunu vermiştim. Şaka zannediyordum. Çünkü benim hayatta 2 milyon dolarım olmadı. Ertesi gün aldım kanalı dedi. Gülmüştüm, almış hakikaten. Buraya kadar tablo bu. Bana göre böyle bir alım satım zaten gayri ahlaki. Cafer açısından değil. O 2 milyon doları Aslı Baykal'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermesi gerekiyor. Çünkü kanal Cumhuriyet Halk Partililer tarafından finanse edildi. Onların hakkıdır. Seçmenin hakkıdır o kanal. Dolayısıyla ya parayı vereceksiniz ya da Cafer Mahiroğlu'na 2 milyon doları verip kanalı yeniden sahibine iade edeceksiniz. Meselenin tarafı bu. Bundan sonrasını çok tartıştırmayacağım. Ancak bana kurulan kumpasta yani bir liberal döneme girmek, Levent Gültekin'i ve Murat Sabuncu'yu, ki onların bilgisi yok, liberalleri ekrana çıkartmak, başka tezgah kurmak için bana açık davranmadığı için Cafer, ben ona karşı muhalefet ettim. Deseydi ki arkadaş ben artık dönek bir siyaset yapacağım, neoliberal siyaset yapacağım, döneklerini dolduracağım deseydi eyvallah. Öyle olmadı. Şunu altı çiziyorum. İsmail Küçükkaya, Ekrem Açıkel ve Emin Çapa gibi isimler olduğu müddetçe geçen hafta halkın söylediği yere gelmiş olursun Cafer. O da Halk TV değil, AK TV olursun. AK TV olursun. Bazen istemesen de AK TV olursun. Bazen oradaki namuslu arkadaşlarımızı kullanarak AK TV olursun. Belki de birileri Cafer'i kullanıyordur. Bana dava açmış. Beni ifadeye çağırıyorlar. Ben de diyorum ki gel şöyle yapalım Cafer. Bana telefon açıp ya beni aykırı sorulara çıkarsana dediğinde seni nasıl çıkarttıysam, bana telefon açıp Halk TV'de beni çıkarsana dediğinde seni nasıl çıkardıysam, ki ikisinde de neyi konuşmuştuk? Avrupalı Türk Markalar Birliği Başkanı olarak konuşmuştuk. Şimdi de Avrupalı Türk Markalar Birliği Başkanı olarak değil de Halk TV'nin sahibi, yeni medya patronu, yani yeni Aydın Doğan olarak karşımıza çıksan da seninle bir konuşsak. Tuncay Özkan senden nefret eder, sen Tuncay Özkan'dan nefret edersiniz. Şimdiki ilişkinizi bilmiyorum açıkçası. Tele1'le Merdan Yanardağ ile ilişkinizin düzelmesinden de memnunum aynı zamanda. Bir eksiğim varsa gel yüzüme söyle Cafer. Ama dava açmak ne?
Eğer medyadaysan dava açmak yerine yüz yüze mertçe konuşmayı tercih etmen gerekir. İkimizin arkadaşlığına halel getirecek geçmişte hiçbir mahrem ilişkiyi, dostluğu, hastalığı, yalnızlığı bunları yaşadık. Ve bunların tamamını elbette ki kendi içimde tutarım. Senin de tuttuğunu biliyorum. Ama halkımız açısından ve çalışanlar açısından hak aramakta her zaman devam edeceğim. Çalışanlar açısından benim bir şey söylememe gerek yok. Gökmen Karadağ, Salim Şen, İsmail Küçükkaya'yı oraya getirdiğin için ayrıldı. Özlem Akarsu Çelik yanında çalışan insanlara 212 yapmadığın için, editoryal bağımsızlık sağlamadığın için tweetler atarak ayrıldı. Daha pek çok örnek var elbette. Ama bizim Fıratlar senle haklarını aradıkları için ayrıldılar. İçeride çok değerli gazetecilerin üzerine baskı yapan, kendi şöhretleri için üzerine oturan ve namuslu gazeteci gibi geçinenler var. Muhabirlerin emeği sömürülüyor. Sen de biliyorsun bunları. Ekrem Açıkel Fethullah'tan yargılanıyor. İsmail Küçükkaya Beşli Çete'yle her gün görülüyor, görüşüyor. Emin Çapa, herkes bana kızmıştı. Seçim gecesi milyonları azarladı. O hakkı nereden alıyor bilmiyorum. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır bilmem ne lafları söyledi. Bunların hepsi senin ekranında oldu. Levent Gültekin'le Murat Sabuncu aylarca Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı lanetler, kampanyalar yaptılar. Liberal ekonomi savruldu. Daha başka şeyler de var. Ve Halk TV Anadolu Ajansı'nın verilerini ekrana çıkaracak kadar bence Ak TV oldu. İtirazlarım bunlar. Cafer kötü bir insan mıdır? Çalışanları için bilemem. Bana bir kötülüğü olmadı, Allah var. Ekmeğimizi, yemeğimizi paylaştık. <laughs> Kuru fasulye de yedik, balık da yedik. Sağ olsun Londra'da aileme dostluk da etti. Cafer'le ilgili hiçbir çıkar ilişkim olmadı. 3 kez Londra'da üçer gün konuğu oldum. Eğer burada bir çıkar ilişkisi varsa kabulümdür, başımın gözümün üstünde. Para pul ilişkimiz olmadı. Ona her türlü dostluğu yaptım. O da bana yaptı. Özel olanları tabii söylemeyeceğim. Hayatımda ekrana çıkartma torpil kontenjanımı Cafer için kullandım. Birkaç arkadaşım daha vardır. Yine olsa yine kullanırım. Kötü bir şey anlatmadı. Gençlere rol model olabilecek bir program yaptı. En <clears throat> önemlisi, Ali lütfen onu da bul. Dostlar kitabımda dostlarımdan birisi olarak, kendisi bunun kıymetini bilir mi bilmiyorum ama Dostlar kitabımı onu aldım. Şu fotoğrafı bir büyütür müsün? Kitabı şuradan bulmaya çalışacağım. Bir dakika. Bir büyüt lütfen fotoğrafı. Ali. Evet, bakalım, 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 bakalım. Bakalım, bakalım. <clears throat> Evet, buldum kitabı. Bir dakika. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ali dönebilirsin. Geldim. Geldim. Bakın <clears throat> bu kitap Dostlar kitabı. Ben dostuma dost, düşmanıma düşmandır. Bu kitabımda şimdi size göstereceğim. Hemen. Bunu ahali bilsin istiyorum. Kitabın, kalemin, defterin değerini bilen insanlar, yazının değerini bilen insanlar, düşüncenin değerini bilen insanlar bu dediğimi anlayacaktır. Ve bunun her zaman altını çizmem gerekir ki aksi halde olmaz. Bunu doğru düzgün anlamamız gerekir. Aksi halde olmaz. Bütün bunları doğru dürüst anlamamız gerekir. Aksi halde olmaz. İşte burada. Evet. Şimdi onu size göstereceğim. Bakın burası. Ali görünüyor mu? Kapitalistten dost olur mu? Hayatımda para babası olarak tanıdığım tek insan o. Zor gününde yanında olurum. Zor günde yanında olduğum için yazdım. Zırhlarımız artık işsiz kalmıştı. Zırhlarımızı da çıkartmıştık diyoruz. Ve <clears throat> diyorum ki burada bakın. Basında çalışmak dalgalı yaşam getirir. Mesleğin doğasında var bu. Bizim gibi toplumsal, siyasal hareketliliği yoğun bir ülkede gündem hemen değişir. Bu durum her an tetikte olmayı gerektirir. Bir de bize özgü sermaye yapısı, siyaset yapma biçimi vardır ki basın çalışanını her zaman güç duruma düşürür. Siyaset ve basın patronları arasında sağlıksız ilişkiye sendikasızlık da eklenince, hele de ilkelere kimseler özen göstermiyorsa güvencesiz çalışmak kaçınılmazdır. Aylar boyunca Kara Mehmet grubunda maaş alamadığım oldu. Sorabilir insanlar, iyi de niçin bu işte ısrar ediyorsunuz diye. Sanırım bir yanı tutkuyla ilgili o yaşam biçimi, merak diri tutar insanı, elde değildir. Yani sormak, araştırmak genlere kazınmıştır sanki. Bir de elden başka ne gelir ki? Hangi sektöre gidip ne iş yapacaksın? Cafer'le ilgili yazdığım bölüm tesadüf o ki böyle başlamış. Tamam mı? Dolayısıyla o zaman bakın, o zaman tesadüf o ki o zaman Cafer medya patronu falan değil.
Son paragrafta da şöyle yazmışım o bölümde. Dalgalı duygular içinde özgür savrulmaktır dostluk. Aynı rüzgara kollarını açmaktır. Kalabalık içinde en sade cümleleri kurmaya başlamak, hazırlıksız yakalandığın acıları güvenerek teslim etmektir. Yanındakine dostluk. Zırhlarımız artık işsiz kalmıştı. Korunmaya gerek duymadan en yalın haliyle birbirinin gözyaşlarına dokunmaktır dostluk. Çünkü Cafer'in en zor gününde ben yanındaydım. O yüzden ne kapitalizm ne bilmem ne basın çok bu falan değildi. Bu kitaba yazmamın sebebi oydu. Şimdi o günü beraber yaşadığımız için pişman değilim. O gün yanında olduğum için pişman değilim. Ama yazının, kalemin, kağıdın kıymetini bilmediği için köpekler gibi pişmanım. Ve bu kitabın yeni baskısında Cafer bu kitapta olmayacak. Çünkü en son bana yahu bir kitapta bizi yazdın diye mi? Yani televizyon sahibi olduktan sonra öyle bir tavırlara girdi. Bana milyon dolarlar versen bir kitapta iki satır olmaya değişmem.